Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok az abonem var. Her gün çekebildiğim kadar video çekmeye çalışacağım artık. Artık şöyle bir saat belirledim. Her akşam saat yedi otuz, saat on dokuz otuzda, on dokuz otuzda video gelecek. Her akşam on dokuz otuzda video geliyor. Yani yedi buçukta. Her akşam hiç aksatmayacağım bunu. Evet, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ah. Öldük. Eksi dört dedim. Ee, hangi karakteri seçelim? Bir saniye. Bile. Soygun ağacı. Mor Cennet yapalım hemen. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Mor Cennet. Hmm. Arkadaşlar Piper'la gideceğim, çaktırmayın. Piper'la gideceğimi tahmin ederim ha. Çünkü sürekli benim karşıma çıkanlarla ben ilkten hemen Piper'ı seçiyorum. Tahmin eder belki. Edgar seçecek. Aa, on, Edgar yok değil mi onların? El Primo seçmiş. Ben de Piper seçtim. Bakalım Piper'la yenebileceğim mi onu? Piperos. Ay küfür oldu. Git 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 git. Git Ali. Ali kızdırma adamı. Ali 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 Ali. Ah ah ah. Ay ay ay. Gebereceksin. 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 İşte bu. Çok az ses var aracının kanka. Bu arada benim arkadaşım, hem komşum hem de arkadaşım.
Gel bakalım, gel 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 babana, gel babana, gel oğlum, gel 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 babana gel. Gel babana gel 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 kuzum benim, babana gel. Gel bakalım babana gel. Gel bakalım G G. G G gel bakalım. Gel bakalım G G. Iy. Allah kahretsin. Son anda aldı. Ortada bekliyordur bu. Yok. Nerede bu G G yapacağım onu. G G G G. Onu G G yapacağım. G G. Buradadır. Ana gel lan buraya. Bang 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 bang. Hayır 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 ya. Beni G G yapıyor bildiğin. Sen kimsin lan? Poyraz Altun ailesini G G yapıyorsun. Gel lan. Neredesin lan? Burada mısın? Lan bak bu sefer de buradan çıktı lan. Seni arıyor. Seni. Ali sonun geldi, boşuna uğraşma. Kanka uğraşan. Uğraşan şeyin. Hayır hayır kaybetmemem lazım. Hayır ya, son anda aldı. bir sıfır. Neden savaşıyoruz ya bunda? Şimdi karakterimi seçeyim arkadaşlar. Hmm, bakalım bakalım bakalım. Hmm. Gel bakalım bir. Siz benim hangi karakter seçtiğimi zaten görüyorsunuz. Size onun karakterlerini göstereceğim. Fazla iyi karakterleri yok ama. Onun normalde Colette'li hesabı vardı. Bir de Gale. Hes çocuk arkadaşımız için Brawl Stars oynamayı bıraktı. Helal olsun. Ay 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 çok kötü oldu. Ay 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 ay. Ay. Gel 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 babana gel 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 benim kuzum. Gel benim yüreğim, gel gel babana gel. Baldan cekete gel oğlum, baldan ceketi. Gel kuzum benim, baldan cekete gel, gel kuzum. Baldan ceket artık yok. Baldan ceket bitti arkadaşlar. Baldan ceket, baldan ceket, baldan ceket, baldan ceket, baldan ceket. Gel gel gel. Baldan ceketin intikamını alacağım senden. Gel. Gel. Ay özür dilerim arkadaşlar. Küfür etmemeye çalışıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu sık sık söyleyeceğim. Ne olur kanalıma abone olun. Ne olur. Gel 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 gel. Ah aldım.
Nerede bu? Nerede, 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 nerede? Ayrıca arkadaşlar ben yirmi, yirmi beş abone özel sizlere yüzümü göstereceğim. yirmi beş abone kısa bir sürede olursak sizlere yüzümü göstereceğim. yirmi beş abone olduğumuzda sizlere yüzümü hemen göstereceğim. Arkadaşım arıyor, bekle. Şu an savaştığım arkadaşım. Discord'dan arıyor. Discord'umu da göstereceğim size. Arkadaşlık falan yollarsınız. Size Discord'u da göstereceğim. Arkadaşlık yollayabilirsiniz. Kabul ederim. Yorumlara bakarım. Yorumlar açık değilse açmaya çalışacağım. Oradan zaten siz direkt bana, beni arkadaş eklersiniz. Bekle. Evet arkadaşlar, şimdi size Discord'umu göstereceğim. Geldim bakalım. Discord. Mahalle kralları. Ben neredeyim? Hmm, gel. Evet arkadaşlar, adamı böyle görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bakıp yazarsınız. Son yirmi beş saniye daha tutacağım. Evet arkadaşlar, bitti. Bakıp yazarsınız siz direkten. Hmm, ne kadar. Böyle. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Siz direkten bakarsınız. Bana arkadaş yollarsınız. İsterseniz yollayabilirsiniz. İster, istemezseniz yollayamazsınız. Kanalıma, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Özellikle kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Like önemli değil benim için. Kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Kesinlikle tek abone istiyorum. Tek abone. yirmi beş abone özel yüzümü göstereceğim sizlere. Sonra da yüzümü gösterip videolar da çekeceğim artık. Böyle vlog tarzı videolar da çekeceğim. Böyle vlog tarzı videolar da çekeceğim. İşte. Daha doğrusu öyle olmasın da. yirmi dokuz Mayıs, yirmi dokuz Mayıs ay şey yirmi dokuz Mayıs'ta başlayacağım ben. yirmi dokuz Mayıs'ta ay otuz Mayıs'ta sizlere yüzümü göstereceğim. on yaşıma gireceğim çünkü. Yakında ben. Bir iki ay kaldı. otuz, otuz Mayıs'ı bekleyin. otuz Mayıs'ta sizlere yüzümü göstereceğim. Ondan bir gün sonra da vlog geliyor. otuz Mayıs'ta otuz, otuz Mayıs.
Hafta sonu bir ara video gelecek. Mayıs ayında video gelecek. Ya Mayıs ya da Haziran ayında bir benim yüzümü gösterdiğim bir video gelecek. Sadece üç dört ay bekleyeceksiniz. Bunu da sabredersiniz diye düşünüyorum. Videonun burada sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.